Merhabalar. İlaçlarınızı neyle alırsınız? Meyve suyuyla mı yoksa normal suyla mı? Peki meyve suyunun ilacınızın etkisini değiştirebileceğini biliyor musunuz? Bu konuda greyfurt suyu çok popüler ama elma suyu, portakal suyu, üzüm suyu, yine bir Çin greyfurdu olan pomelo suyunun da ilaç etkilerini değiştirebileceği gösterilmiş durumda. Greyfurt suyu popüler dedim çünkü greyfurt suyu 85'ten fazla ilacın etkisini artırabiliyor ya da azaltabiliyor. Örneğin bir kolesterol ilacı olan simvastatin greyfurt suyu ile birlikte alındığında bir tablet adeta 12 tablet alınmışçasına etki gösteriyor ve bu da kas, karaciğer ve böbreklerde hasarlara neden olabiliyor. Etkileşme olmaması için greyfurt suyu ile ilaç alımı arasında en az 4 saat mesafe olması gerektiği belirtiliyor. Bu arada meyve suyu gibi meyvenin kendisi de aslında benzer etkileşimlere yol açabilir. O açıdan dikkatli olunması gerekiyor. Açıkçası düzenli olarak ilaç kullananların meyve suları ve bu meyvelere karşı biraz dikkatli yaklaşmaları ve en iyisi özellikle de ilaç içerken meyve suyu yerine normal su kullanmaları çok büyük önem taşıyor. Greyfurt ilaç etkileşimleri ve diğer meyve suları ilaç etkileşimlerinin listesini hazırladım ve web sayfamda meyve suları ve ilaç etkileşimleri başlıklı bir yazıda topladım. Arzu ederseniz oraya geçip okuyabilirsiniz. Bu arada videomu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın lütfen. Dengede ve mutlu kalın.